Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Gastronomi, Mutfak ve Sanat kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere o meşhur, tanıtımda gördüğünüz gibi o meşhur Nusret'in köfte tarifini yapacağız. Evet, elli sekiz T L'ye porsiyonu yediğiniz o meşhur Nusret'in köfte tarifini artık siz de evde yapabileceksiniz. İsterseniz malzemeler kısmıyla hemen başlayalım. Yarım yağlı döşümüzü aldıktan sonra yarım çay bardağı sütümüz, bir adet yumurtamız, yirmi gram, yani nasıl diyeyim size, e, çeyrek ekmeğimizin kırıntısı. Bunu robottan geçirerek yapabilirsiniz. Karabiberimiz, tuzumuz, pul biberimiz, kimyonumuz ve kekiğimiz mevcut. Evet arkadaşlar, çay bardağımızın yarısını kıymamıza ekliyoruz. Bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Çeyrek ekmeğimizi ekliyoruz. Soğanımızı eklerken, yarım baş, e, rendelenmiş soğanımızı eklerken suyunu sıkıp öyle ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hiç susuz ekliyoruz. Tuzumuz, pul biber ve kekiğimiz. Bunu biraz yoğurduktan sonra karabiberini ekleyeceğim. Güzelce yoğuracağız. Artık siz de evinizde çok kısa sürede ve Nusret'in tarifini, lezzetini birebir yakalayarak köfte yapabileceksiniz. Misafirleriniz soracak, bu köfte tarifini nereden buldun? Senin köften çok güzel olmuş. Size sır gibi, kimseye söylemeyin. Köfte bir de ne kadar çok yoğurursanız o kadar çok güzelleşir. Bunu zaten bütün ev hanımları biliyordur ama ben yine de söyleyeyim. Yoğurmaya özen gösterin köftenizi.
Ve ikinci bir ipucu da şöyle vereyim size. Taze çekilmiş tane karabiber. Bunu her markette bulabilirsiniz. Artık BİM'de, A yüz bir'de de var. Bunun tadı gerçekten çok etkiliyor. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle oluyor. Ama biraz daha biz yoğuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi biraz yoğurduktan sonra karabiberimizi ekleyeceğiz. Karabiber ee, nasıl diyeyim, yarım çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı ekliyorum. Daha lezzetli oluyor. Ben seviyorum karabiberi. Evet arkadaşlar, kıvamını görüyorsunuz. Şimdi porsiyonları ayıracağım. Kasap köfte gibi. Şu şekilde. Evde yapacağız. Bu ızgara çok güzel gider. Yazda geliyor. Hazır yaz geliyorken mangalda yapabileceğiniz köfteler gerçekten mükemmel olacak. Dediğim gibi özellikle dana döş olmasına dikkat etmeniz gerekiyor bu etin. A yüz bir'de ve BİM'de satılan kıymalar denedim. Onlarla olmuyor. Gerçekten verim alamıyorsunuz. Ve tane çekilmiş karabiberin olması ve süt, ayrıca sütün olması bu tarifte ayrı kılan bir lezzet. Şimdi isterseniz ocağımıza geçelim, pişirelim. Bir de pişirmiş halini göstereceğim size. Siz de evde artık rahatlıkla yapabileceksiniz. Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk. Çok az yağ koyuyoruz. Ee, bir iki damla yağ damlatıyoruz. Ve yağın kızmasını bekliyoruz şu an. Evet, yağımız kızdı. Sesten anlarsınız. Biraz bekleyeceğiz. Mühürleme yöntemiyle pişireceğiz. Sürekli arkasını önünü çevirmek köftenin içindeki suyu bakımından güzel olmaz. Şöyle söyleyeyim. üç dakika böyle pişireceğiz. üç dakika öyle pişireceğiz.
Köftenin bir tarafının pişip pişmediğini nasıl anlarım diye soranlar oluyor. Gördüğünüz gibi burası kahverengileşmeye başladı. Biraz daha bu tarafa geldiğinde, ortasına doğru geldiğinde orta pişmiş olarak ette de aynı şekil çevirmeniz yeterli olacak. Şu an ilk koyduklarımı çevirmek istiyorum. Mesela bunu gördüğünüz gibi. O müthiş köfte tarifi işte bu. Gerçekten mükemmel, lokum gibi Nusret'in köfte tarifi. Size bir tanesini açıp içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, gerçekten sulu su iç. Görüyor musunuz? Suyu çıkıyor. Gördüğünüz gibi sulu sulu köftemiz ve lokum gibi. Böyle ağzı dağılır, ferahlatır. İşte köftede bu var. Gerçekten mükemmel bir tarif. Deneyin, pişman olmayacaksınız. Şimdi ben tadına bakacağım. Tadına bakmadım henüz. Mükemmel. Şunu iddia ediyorum size arkadaşlar. Eve gelen misafirleriniz bu tarif ne? Bu köfteyi nereden buldun bunun tarifini diye size soracaklar. Siz de bizim kanalı önerirsiniz artık. Teşekkür ediyorum her birinize bizi izlediğiniz için. Ee, bu videomuzda maliyet hesabı yapmıyoruz. Şu yüzden yapmıyoruz. A yüz bir, BİM gibi marketlerde, şok marketler gibi marketlerde kilosu otuz otuz beş liraya kadar kıymaları var. Ee, altmış liraya da kıyma, kıyma var, dana döş var. O yüzden e, belli bir fiyat belirlemediğimiz için bu videoda maliyet hesabı yapmıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, hatta olumlu veya olumsuz yorum yapmayı unutmayınız. Her birine teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.